Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte en sonunda arkadaşlar Hilmi ile Minecraft Survival serisine başlıyoruz. Abi bir dakika şimdi şöyle 3 ses açalım arkadaşlar. Bugün sizlerle Minecraft serisine başlıyoruz Hilmi ile en sonunda. Biliyorsunuz sıkıntılı olmuştu. Bir haftadır o sıkıntılarla uğraşıyoruz. Yani oyun kastığına dolayı bir türlü Minecraft videosu çekemedik ve şu anda çekiyoruz. Şu anda kasmasının sebebi şu an diyeceksiniz kasıyor. Bunun sebebi arkada bu bir tane bu biz çekmeyeceğiz sandıydık. O yüzden zaten tier list videosu çektim bir tane. Tier list videosunun arkada editi yapılıyor. Arkaya müzik ekledim uzun bir süre sonra. Ondan dolayı kasıyor. Normalde daha iyi yani. Normalde kasmıyor. Bugün zaten Minecraft'a başlıyoruz dostum. Evet, Minecraft'a başlıyoruz. Yuhuu. Ne yapıyorsun bakalım be. Bana vuracak şimdi. Ağzıma vuracak bu. Neyse. Gel agam gel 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 gel. Çok sevinçliyim. Sandık var şurada. Şurada sandık şey oldu. Hilmi şuraya attı. Hilmi gel sen şunu aç agam. Sen şunu aç. Aynen sen hepsini al. Agam. Sen agam hepsini al. Sonra köye gidelim. Bu videoda şimdi ileride köy bulduk arkadaşlar. Ben dünya arıyordum, tamam mı? Hatta bir tane arkadaşımız da beni dünya ararken görmüş. Halil arkadaşımız. Lan vurma vurma vurma. Ananı. Ay dur dur korktum, tamam özür. <laughs> Dur salak salak hareketler yapmıyor. Abi arkadaşlar ya abi Slendrina videosu çekeceğim daha ben ya. Oho. Oh. Gel agam gel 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 Slendrina videosu çekeceğiz. Slendrina'nın ağzını meze edecekler ya. Vallahi abi hiç istemiyorum. Agam ben işte Halil arkadaşımızla dönüş yapamadım. Köye gidelim. Köyü yağmalayalım hatta. Köyü yağmalayalım. Yağmalayalım. Gel lan gel. Neyse arkadaşlar benim Türkçemi sorgulamayın. Kan mı? Kan mı? Kan mı? Kan? Yok lan gel gel. <laughs> Ha, kan mı dedi. Kan mı ne lan? Neyse arkadaşlar işte öyle. Ona da dönüş yapamadım. Ona da söylemek istedim yani. Sonra işte ben böyle dünya ararken bir tane bu dünyayı buldum ve dünyayı böyle hani bayağı 5-10 tane dünya buldum sildim. Yani hoşuma gitmedi. Sonra en son bu dünyayı gördüm. Bu dünyada köy var diye hoşuma gitti ve oyun hayvan gibi kasıyor arkadaşlar. Onun kasmasına bakmayın. 720p'de şu anda yani. 720p olduğu için öyle şey yapmayacak. Arkada video editi yapılıyor. Müzik falan şey yaptım. Ondan dolayı kasabilir arkadaşlar. Yapacak bir şey yok ona. O ilk bir kere olur yani. O daha fazla olmaz. Buradan da bu tavsiye veren yani bu 720p'ye indirmemi tavsiye eden arkadaşlar çok teşekkür ederim. Yani onun sayesinde şu anda Minecraft oynuyoruz yani öyle o kadar söyleyeyim. Çünkü o tavsiye verdi. Bu arada oğlum bir dakika. Bu Minecraft'ın arkasında ses yükleyeceğim. Yani bu videonun arkasına ses dinleyeceksiniz. Onun dışında söylemek istediğim başka bir şey yok. Öyle yani söylemek istediğim başka bir şey yok yani. Neyse. Ha eğer video izledikten sonra beğenirseniz arkadaşlar like atmayı ve kanalda eğer severseniz serisi abone olmayı unutmayın. Yarın da cumartesi Earth to Die Rogue'ya gelecek. Ananı oğlum içine Ettik. Neyse ben bunları yağmalayayım. Ben ekecektim geri ama boş ver arkadaşlar. Şu anda kasıyor. Kastına bakmayın abi. O bir dakika ben bir şeye bakacağım abi. Arkadaşlar video editi daha 125, daha onun editine yapılan çok var ya, yediğim ya. Vallahi bir önce onun editi yapılsa da şu kasma gitse yani. Onun kasma sebebi zaten ondan dolayı. Arkada video editi ya. Edit dediğinde arkaya müzik koydum yani. Edit yapacak bir şey yok zaten. Bunu kırdığımda evet elime geliyordu. Allah'tan var yani. Onu kazmayla kırmak gerekseydi şu anda GG rap olmuştuk arkadaşlar. Yapacak bir şey yoktu. Şimdi şunları da toplayalım. Abi bu evin etrafına iki tane buğday koymanın sebebi nedir ya? Bu köylerde geri zekalı mıdır nedir? Şöyle arkadaşlar inekleri de keselim. Tabi eskisi gibi öyle Minecraft'ta daha kötü, yani biraz daha iyi oynuyorum. Çok da iyi oynamıyorum ama biraz daha iyi oynuyorum. Bakalım ya, bu seride gerçekten hedefimiz büyük. Yani ben şöyle düşünüyorum. Asıl işi yani biz tabi video çekeceğiz. Videoda da bir şeyler yapacağız. Kesin yapacağız ama burada bir şey mi var lan? Asıl iş arkadaşlar Minecraft'ta şey olarak hani video dışı asıl işleri yapacağız. Video için oldu mu şey yapacağız. Adını siz getirin hani. Videoda işte savaşma yaparız ama asıl işleri, temel işleri yani video dışında yapmayı düşünüyoruz. Yani öyle planımız var arkadaşlar. Onu da söylemiş bulunmaktayım. Ben bayağı yağmadım kanki. Ne yapalım? Aga sen odun falan kes. Ya ben burayı keseyim. Şimdi arkadaşlar buradan bir crafting table'ımızı koyduk. Yalnız arkadaşlar harbiden o arkadaşa harbiden çok teşekkür ederim. Onun sayesinde harbiden. Ya şu an o kasma dediğim gibi arkadaşlar şeyden dolayı. Okey demiş. Hilmim benim. O dediğim durumdan, videodan dolayı. Ya onun dışında öyle kasmıyor. Onun dışında hani ben denediğim için biliyorum. Onu yaptım. 700 bir aldığım gibi arkadaşlar kesintisiz izleyin. Evet, Hilmi'nin dediği gibi arkadaşlar kesintisiz izleyin ki hani şu an bilgi falan da veriyorum ama bilgileri de şey yapmayın. Yok sonra şey oluyor. Mesela ben videoda bir şey söylemiş oluyorum. Sonra onu orayı atlamış oluyor bir arkadaşımız mesela. Bir kişi atlamış oluyor. Onun yorumlarda soruyor. Abi neden bu böyle? Yani herhangi bir soru soruyor. Aslında o soruyu ben videoda söylemiş oluyorum ama işte orada atladığı için onu da anlatmak istedim yani. Çok uzun anlattım ama olsun. Şimdi bu ayarların seslerini ben yapmıştım galiba ama hani ses ayarlarını yapmıştım. Ana yani iyi ya, şu anlık sıkıntı yok. Kontrol modunu değiştirin değil de tamam. Hani 55'te kalsın. Bak blok kırdığımızda ses geliyor değil mi size? Geliyor olması lazım. Bir de ben bunun arkasına müzik falan da koyacağım arkadaşlar. Müzik işlerinde artık eskisi bir gireceğiz. Biliyorsunuz GTA Vice zamanlarında yani GTA Vice çekerken falan ben müzik koyuyordum arkaya. Ya onun da sebebi aslında bir nevi telif korkutusundan dolayı ama sonradan işte San Andreas'ta falan kullanmamaya başladım ama ya Minecraft'ta müzik gider abi yani Minecraft arkasına müzik koymak bence iyi olur. Yine de siz yorumdan yazın, Minecraft videoların arkasına müzik koyayım mı koymayayım mı yazın ama ben ilk videoda koyacağım.
İstemezseniz koymam, o ayrı bir konu. Ama koymak bence güzel olabilir. Yani hem beni de yormuyor yani. Yani 5-6 tane müzikle zaten bir video çıkarıyorsun. Ya bir de elimden gelince farklı müzikler yapmaya çalışacağım. Ben bu ilk videoda yüksekten bir veya bilemedim iki müzik koyacağım. Ama onu da ben sevmiyorum. Yani sürekli aynı müziği dinlemek de bir videoda 5-6 tane farklı müziği dinlemek daha hoştur. Onu da ayarlayacağız arkadaşlar. İşte her şeyi oturtacağız zamanla göre. Şimdi şöyle kazalım. Bu ilk videoda biraz kasma yaşayacağız. Yapacak bir şey yok ama diğer videolarda rahat edeceğiz arkadaşlar. Merak etmeyiniz. Ya şimdi 480p de yapardım ama 480p'ye de gerek yok. 720'de gayet iyi oynanıyor. FPS'e oynadım ya. FPS auto yaptım mı daha iyi olur mu diye baktım. FPS'te yani 60'da olsa, auto FPS de olsa bir şey değiştirmiyor. Ha direkt FPS'i düşürsem 10-20 FPS falan yapsam o zaman etkisi eder de. O zaman da videonun kalitesini düşürebilir. Gerek yok yani. Şimdi arkadaşlar burada eatlar var. Eatlar var. Ben bayağı bir taş topladım. Şöyle balta yapalım. Kazma yapalım. Bir tanecik de fırın yapacağım abi. Kanka Allah bela. Oo, çok fena. Zombiler gelecek, beni sevecekler zombiler. İşte bu. Evet. Ne korkum ben. Ulan ben Slenderman'i nasıl oynayacağım? Daha Minecraft'tan korkuyorum ben. Geri zekalı. Alttaki yerleri daha sonra yağmalarız. Şöyle hemen Hilmi'nin yanına gidelim. Ananı avradını. Bak gördüğünüz gibi şerefsiz orada bile. Oğlum bunlar beni yer. Bunlar beni yer. Abo zombileri. Allah zombiler. Oğlum. Zombiler orada köylünün birini haşet ediyordu. Ben kaçayım abi. Bunlar beni şu an haşladı mı direkt çıkarır. Hilmi'nin yanına direkt gidelim abi. Oho. Abi. Koş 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 koş. Agam benim be. Bak bak buralara. Gel aga uyuyalım yazayım abi şöyle. Anana ne oldu lan? O ekmek. Elmaları da toplayayım abi. Patatesleri de toplayalım. Kitap alalım. Tüy kalsın abi. Şöyle hatta gereksizlere ben atayım abi. Hilmi'ye hemen haber vereceğim. Şunları at abi ya. Gereksiz. Bunlar gereksiz arkadaşlar. Tahta kazmayı da artık atalım. Salla gitsin yani. Gel aga uyuyalım diyeyim. Hemen şöyle. Bu arada buranın arkası taş mı lan? Niye bu daha demin lag gibi bir şey oldu? Gel aga. Bir de ben chunkları arkadaşlar 8'de 8 chunk yaptım. Acaba onun etkisi olur mu? Yoruma yazarsınız onu da sevinirim. Yani 4 chunk var, 6 chunk var, bir de 8 chunk var ya mobilde. Şimdi 8 normalde 4 oluyordu. Ben 8'e yükselttim. 18 oldu mu çok kasar mı? Ya da mesela 6'ya mı yapalım? Onu yoruma yazın. Gel aga uyuyalım yazayım. Uyak. Uyak gel. Varaga yazayım. Oğlum gel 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 gel. Şöyle. Şöyle baltayı atalım. Balta istemiş. Var gel yazayım. Vallahi ilk bölüm vallahi güzel oldu ya. Yine bu köyü falan bulmamız harbiden hoş oldu. Hadi oğlum gel bakalım. Elmi gel gel. Ne yapıyor orada?
Dostum ben çalışıyorum, sen yat oh dersin agam. Oha. Abi bu ne? Arkadaşlar bu ne? Lan! Lan bu ne? Abi bu ne? Lan bu nereye yatmış? Bir dakika. Ha gerizekalı yatağa yat. Ha yatağa yani oğlum senin lan arkadaşlar. Lan korktum öyle yattığını görünce. Lan dedim o nasıl yatmış? Ana abi yalnız ikimizin de uyuması lazım. Hilmi tabi bunu unuttu. Neyse ben şu zombinin işini bir halledeyim. Öyle. Şerefsiz köpek. İt oğlu it. Tamam. Çalışıyorum dedi. Abi ananı oğlum ben en iyisi arkadaşlar balta var mı? Balta var dedim ya oğlum gel şuraya gel gözünü seveyim bak bizi yiyecekler. Gel. Var var bende var aga. Yatak veririm sana. Yatak veririm sana deyince yanlış anlayacak yüksek ihtimalle, neyse. Abi bu yatak sohbeti aç deyip sleep ayarlayabiliyoruz mu? Bed ayarlayabiliyoruz mu? Bed bed. Yok abi onu bilmiyorum. Onu ayarlanıyor da ben bilmiyorum ha. Tamam arkadaşlar sabah yaptık tamam. Orada ezan okunuyor Allah Allah Allah. Ya bu video 15 dakika falan olur arkadaşlar. 15-16 dakika olur maksimum. Çok uzun yapmak. Anana yanlışlıkla vurdum. Özür aga. Pardon agam. Hemen şöyle baltayı atalım abi arkadaşlar. Baltayı ben zaten tekrar yaparız. Şimdi ben bu sandığı buraya attım. Geçici olarak burada yatalım. Yani burası geçici olarak şurayı kazalım abi. Şu çok gereksiz bir yer yani. Kaz şunu abi. Kaz kaz. Anam şu ileride cadı var. Cadıyı keselim dur. Cadıyı keselim arkadaşlar. Cadıyı kesmek hoştur, güzeldir. Şunu da şimdi atalım abicim. Gel lan cadı. Gel lan kodumunun cadısı. Gel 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 sen. Sen gel abi. Arkadaşlar hemen gidelim. O ip varmış. Çok güzel. Gel lan buraya şerefsiz. Nerede o? Cadıyı keserim arkadaşlar. Cadıdan belki can iksiri falan düşer. Nerede lan cadı? Oğlum cadı nerede? Allah Allah. Arkadaşlar burada bir cadı yok muydu camdan baktığımızda? Neredesin oğlum? Cadı nerede gördün mü lan? Ana cadı hemen yok oldu. Anam dur yanlışlıkla köyde vurdum. Lan oğlum cadı yok oldu. Cadı yok oldu gözümün önünde. Neyse arkadaşlar ya çok da şeyim değil. Burada da ağaç var abi. İskelet tarafından vuruldum. Lanet olsun. Bir dakika nerede doğacak Hilmi? Bir şeye kazdık oraya. Abi şu evde doğmayacak galiba. Hayır. Ta en baştan doğacak. Neyse abi. Gelsin o. Geliyorum hacı. Tamam agam. Allah Allah. Şimdi arkadaşlar geçici bir süre. Oğlum o cadıyı ben kaybettim. Ben cadıyı kesecektim ya.
Neyse arkadaşlar. Şöyle aşağı bir inelim. Tamamdır abi. Ben fırın yaptım. Fırını da şimdi şuraya bir koyayım. Tabii yatakları insan gibi koyalım abi. Yatak böyle koymayalım yani. Şöyle hatta yatağı birini şöyle koyalım. Birini şöyle mi koysak? Aynen böyle daha iyi olabilir. Burada açık durabilir arkadaşlar. Hemen şöyle fırınımızı koyalım ve geçici olarak, yani geçici zaten bu. Ya şu hatayı da yani yapmazsın ya. Minecraft oyuncusu yapmaz şu hatayı ya. Ya şunu Minecraft'ta yapan maldır yani ya. Neyse. Şöyle köşeye bir yere koyalım. Ve hemen şöyle yemeklerimizi pişirelim. Hadi bu ne varmış? Bu var. Bunu pişirelim. Neden bir anda yarım oldu lan? Dur dur. Ha yok, alıyormuşum yanlışlıkla, pardon. Şöyle arkadaşlar güzel ya. Harbiden güzel başlangıç yaptık lan. Vallahi hoş oldu. Bu seride bayağı hayvan gibi şeyler yapacağız. Dünya da güzel. Daha da keşif yaparız. Biz bu köyü es geçer daha bir yerlere gideriz. Bu yatağı da at abi. Gerek yok yani bu yataklara. Sandık var. Sandığı koyalım mı? Sandığı da şimdi koy abi. Bu tekstilli sandık. Anam ne oluyor? Allah'ım yine yapmış. Ulan ben de dedim ne oluyoruz arkadaş? Ya da ben ne olmaz ya. O sandığı da koyalım da arkadaşlar. Şimdi sonuçta ikimizin de hani eşyaları buraya koyacağı için fazla gerek olabilir. Tamam abi şöyle bu merdivende salla gitsin zaten. Abi aga ne yaptın oğlum? Allah kırdı buralar, bir şeyler yaptı Allah'ım yarabbim. Allah'ım dur lan dur dur lan dur dur lan dur. Evet Iron Golem de burada arkadaşlar. Şöyle ye abi yeme. Tamam çok güzel. Tamam yavaştan bu videoyu bitiririz arkadaşlar birazdan. Biraz daha şu hatta alttaki evleri de keşfedelim de en azından hani köyün her yerini keşfetmiş olalım. Gerçi köyün her yerini keşfetmedim ben yani. Oraları Hilmi falan keşfetti diğer kısımları ama şuralarda ben keşfetmiş olayım arkadaşlar. Abi Hilmi öldü, ben ölmeyeyim. Dur. Şöyle. Okey çok iyi. Kastı kastı hayvan gibi. Bu ilk video arkadaşlar idare edeceksiniz. Ben de biliyorum yani hoş bir durum değil ama hani ilk video ilk bu bir kere denk geldi yani. Çünkü şöyle bir şey oldu. Ben tier list videosunu çektikten sonra zaten tier list videosunu da şimdi atarım ben bunu videodan sonra. Ya da bu videodan önce de atmış olabilirim. Bilmiyorum. Yüksekte bu videodan önce zaten tier list videosunu atmışımdır. O videoda ben diyorum ki hani Hilmi gelmedi o yüzden ben videoyu daha sonra çekeceğim falan falan vesaire diyorum. Hilmi'de de şöyle bir sıkıntı var. WhatsApp'tan mesaj attığında veya arama yaptığında WhatsApp'ta herhangi bir mesaj gelmiyor arkadaşlar. Onun direkt girip bakması lazım. O da öyle oldu mu oyalanma oldu. Yani bu videoyu biraz daha acelesine çekiyoruz. Onu da söyleyebilirim. Yalnız ben bu meşaleleri direkt ben kapayım mı lan? Harbiden kap gitsin ya. Evet abi. Bunun yanında başka meşale var mı lan? Şuradaki meşaleler var da. Kardeşim siz bana meşalelerinizi verin ya. Ne yapacağız meşaleyi? Ver abi. Yatak yatak diyorum. Zombi çıkarsa da çıksın abi. Çok güzel. Kır lan şunu da. Lan kır şunu da. Okey.
Geldim agam. Şimdi arkadaşlar böyle işte. İlk video böyle olsun. Çok bir şey yapmadık yani. Ama yine temel şeyler yaptık en azından bir şeylerimiz var şu anda. En azından kendimizi savunabileceğimiz bir şeylerimiz var. Maden yapamadık. Biraz maden yaparız diyordum ben ama maden ileride vardı. Bir tane büyük bir yarık gördüm ben. Maden demişken şuraya bir gir. Hadi madeni de yaptık arkadaşlar. Tamam, bir giriş madenimizi yapalım. Çok mis gibi. Oğlum burası nere lan? Neyse arkadaşlar bura beni biraz tedirgin etti. Bir de Minecraft ya. Aa, bir de Slenderman'ı çekeceğim. Gözünü seveyim. Bir de korku oyunu korku filmi izledim. Gözünü seveyim. Aa, benim gibi salak var mı ya? Hilmi orada geziyor arkadaşlar. Şuradan ben bir çıkayım. Ben buradan nasıl çıkacağım? Evet arkadaşlar, yavaştan videomuzun finalde verelim abi. Hilmi de zaten güzelce sizi uğurluyor arkadaşlar. Videolarımızı izlemeye devam edin arkadaşlar. Videolarımızı izlediğiniz için teşekkürler demiş o da. Gerçekten teşekkür ederiz buradan ona da. Güzel de işte girişimizi yaptık. Güzel bir giriş yani, sinirlenmeden. Çünkü harbiden bu kadar sıkıntıdan sonra gerçekten güzel bir giriş yaptık ya. En sonunda abi harbiden çok sıkıntı çektik. Ve harbiden güzel bir şey yapıyoruz. Şöyle el sallayalım abi işte, sonra şöyle bilmem bir şeyler yapalım. Şöyle Hilmi'ye doğru yapayım. Oba dostum. Oba çok güzel arkadaşlar. Ve Hilmi'yle ilk video bu kadar. Biz video dışında biraz daha belki bir şey yaparız. Çünkü hani o işe gidiyor yani. Ben de işe gidiyorum gün içinde. Hani fırsat bulunca bir şeyler yapabiliriz yine. Video için öncesi falan akşamlarda bir şey yaparız. Ben bundan sonra Slenderman çekeceğim. Lanet olsun böyle hayata. Kendinize bakın. Bir dahaki görüşürüz. Ve evet arkadaşlar. Yere git lan, önümden çekilin kodumun köylüsü. Bay bay.